Gün içerisinde sürekli olarak yorgun ve halsiz mi hissediyorsunuz? Özellikle mevsim geçişlerinde enerjinizin çekildiğini, gün içerisinde sürekli olarak düşük enerjiyle boğuşmak zorunda kaldığınızı mı hissediyorsunuz? Bu 5 öneri sizin için. Bu 5 öneri yerine getirin. Gün içerisindeki enerjinizin nasıl arttığını kendiniz göreceksiniz. Biz enerji ve metabolizma kelimelerini iyi biliyoruz. Enerjinin kaynağını ve bu enerjinin mitokondriler aracılığıyla nasıl daha iyi bir şekilde kullanılabileceğini de iyi biliyoruz. Enerji, mitokondri, metabolizma. Günlük hayattaki yorgunluk seviyemizi azaltmanın yolları bunları tedavi etmekten geçiyor. Tedavinin birinci aşaması iyi bir uyku. Özellikle akşamları 7 saatten az uyuyorsanız mitokondrileriniz iflas edecektir. Mitokondrileriniz yeterince ATP üretemeyecektir. Düşük uyku, geç uyku, geç uyuyup geç uyanma, düşük enerji seviyeleri demektir. Enerji seviyenizi korumak, gün içerisinde daha enerjik olmak istiyorsanız mutlaka uykunuza dikkat edin. İnsanlar 5 saat uyuyup yüksek enerji seviyesiyle gün içerisindeki tüm işlerini halledebilmeyi düşünüyorlar. Ama bu düşünce yanlış. 5 saatlik, 6 saatlik uykuyla günlük işlerinizi güzel bir şekilde yoluna koyamazsınız. Tartışmalara karşı daha toleranssız hale gelirsiniz. Anksiyeteniz yükselir ve enerjiniz düşer. Kortizol seviyeniz yüksek, kan şekeriniz yüksek olur ve hastalıklara daha açık hale gelirsiniz. Bu yüzden 7-8 saatlik uyku bizim olmazsa olmazımız. İkinci sırada ise su geliyor. Biz suyu az içiyoruz. Özellikle gün içerisinde 2-2,5 litrenin altındaki sıvı tüketimi dehidratasyon, kronik anksiyete ve düşük enerji seviyeleriyle ilişkilendirilmiştir. Suyu az içerseniz enerjiniz düşük olacaktır. Suyu az içerseniz kanınız yoğunlaşacaktır. Kan basıncınız daha dengesiz, nabzınız daha düzensiz olacaktır. Bu yüzden enerji seviyenizin stabil ve yüksek olmasını istiyorsanız su tüketimine dikkat etseniz iyi olur. Peki kim ne kadar su içmeli? Bunu daha önceki videolarımızda da anlatmıştık. Buraya da bırakıyorum. Su içme alışkanlığı kişiye özeldir ve herkesin tüketmesi gereken sıvı miktarı bellidir. Videomuzu izlemenizi öneririm. Üçüncü sırada kafein dengesi geliyor. Özellikle sabah 9 ile 12-13 saatleri arasında tüketilen kahve çok yoğun bir şekilde olmamak kaydıyla enerjimizi arttırırken yoğun kahve tüketimi, litrelerce kahve tüketimi bu sefer enerji açığına neden oluyor. Vücudumuza ciddi bir şekilde yorgunluğa, halsizliğe neden oluyor. Yoğun kahve tüketimi aynı zamanda diüretik etki gösteriyor. Vücudumuzdan daha fazla su atılmasına neden oluyor. Enerjimiz düşükse günlük kafein alımınıza dikkat edin. Kafein miktarınız günlük 400-600 mg üzerine çıktığında gerçekten kendinizi daha yorgun hissedebilirsiniz. Ama enerji seviyeniz düşük, gün içerisinde kahve tüketmeyen bir bireyseniz gün içerisinde 1-2 kupa kahve tüketebilirsiniz. Enerji seviyeniz artacaktır. Dördüncü sırada öğün atlamamak geliyor. Günlük bir öğün düzeniniz olmalı. Bir gün sabah 9'a kahvaltı yaparken ertesi gün kahvaltıyı saat 1'de 2'de yapamazsınız. Bir öğün düzeniniz olmalı ve bu düzenle ilerlemelisiniz. Bir gün sabah erken kahvaltı yaparken sabah erken kahvaltı yapmaya alışmış bir birey ertesi gün öğünü atladığında Öğlen öğünüyle güne başladığında enerjisi düşük olacaktır. Çünkü vücut diyetinize alışkanlık gösterecektir. Sabah erken saatlerde kahvaltı yapmak zorunda değilsiniz ama öğün düzeni oluşturmak zorundasınız ve benzer şekilde beslenmelisiniz. Bir gün sabah 9'da kahvaltı, ertesi gün öğlen 3'te öğle yemeğiyle güne başlayamazsınız. Öğün düzeni oluşturmalı ve bu kurala kendiniz de uymalısınız. Sürekli öğün atlama alışkanlığı vücudunuzu strese sokacak ve sizi yorgun düşürecektir. Ve son olarak günlük yorgunluğunuzun en büyük nedenlerinden bir tanesi magnezyum ve D vitamini eksikliği. Magnezyum ve D vitamini vücudumuzdaki birçok hasarlı metabolizmanın ana nedenlerinden bir tanesi. Magnezyum eksikliği ve D vitamini eksikliği sizi yorgun düşürecektir. D vitamini seviyenizi ideal olarak 40-60 arasında tutmalı. Magnezyumdan fakir besleniyorsanız magnezyumdan zengin beslenmeye geçmeli veya magnezyum takviyesi almalısınız. Magnezyum demek enerji demektir. Magnezyum olmadan enerji metabolizmamız yeterince efektif çalışamayacaktır. D vitamininin ise vücudumuzda reseptörün olmadığı hücre neredeyse yoktur. Magnezyum ve D vitamini gün içerisinde daha enerjik olmanın temel kurallarından bir tanesidir. Eğer kendinizi sürekli yorgun ve halsiz hissediyorsanız bu 5 maddeye dikkat edin. Enerjiniz artacak, kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Bunlar bir kalp doktoru önerisidir. Lütfen dikkate alalım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.